15,88 bizim destek noktamız. 24,76 bizim ilk direnç noktamız. Bakın bu ilk direnç noktamız derken burada da aynı şekilde ve burada da aynı şekilde bizim direnç noktamız olmuş. 24,76 seviyesi bizim burada direnç noktamız. Haricinde eğer ki 24,76 hacimle beraber bir kırılım gerçekleşirse o zaman bir üst kanala geçer. O da 33,30 ve 24,76 kanalın içerisine sokar kendini. Elbette burada az önce de bahsettiğim gibi 33,30 bizim önemli bir ve aşılması zor bir direnç noktası. 33,30'u buradan kırılması gerekiyor ki dostlar 43,62 seviyesine çıkışını gözlemleyebilelim. 43,62 seviyesine çıkışını gözlemleyebilirsek 33,30 ve 43,62 seviyesinde burada direnç noktası olarak, kanal noktası olarak.